Merhaba arkadaşlar, ben bileklik yaptım ve bileklikleri sizlere tanıtma, tanıtacağım. Bu bileklikler e, otuz yedi taneden oluşuyor. kırka kadar da çıkıyor. Toplam burada otuz yedi tane var. Bunlar bir tanesini bozacağız ve göstereceğiz. En güzeli de bu pembe oldu. Bunlar ikili. İki taneden, iki renkten oluşuyor. Bunlar ise ay, bunlar ise üç renkten oluşuyor ve de çok zor yapması. İsterseniz bunlarda da yapabilirsiniz. Bir de bu tığ.